D vitamini.
Eğlence kışın geliyor, giyiyor onu.
Dilendi.
<laughs>
Yaz mevsimine geçiş yapmış.
Sıcaksa bırakıyor gidiyor. İş elbisesi onun, geliyor orada giyiyor.
Herkese merhabalar. Nasılsınız? Uzun zamandır bir vlog çekemiyorduk. Uzun zamandır bayağı şeyler yaşadık. Ben sarışın oldum bu görüşmediğimiz süre zarfında. Ondan sonracığıma saçlarımı böyle yoluk yoluk model yapmaya başladım artık. Güzel ama seviyorum kabarık halini. Düz mü kabarık mı sence?
Her halin.
Ondan sonracığıma şimdi geldik. Köyümüze geri döndük. Burası köyümüz. Şimdi Belçika'da bir süt satan çiftlikler varmış. Süt ve aslında köy mahsulü satan yerler. Bize yaklaşık 30-35 dakikalık mesafede bir yer bulduk. Hafta sonu açık olan. Aslında çoğu yer 7/24 açık gösteriyor bu arada. Dikkat ettin mi?
Yani şeyse vending machines belki ama adam böyle mekan gibi.
Bence onlar sütü sağıyor ve o makineye koyuyorlar. Orası da 7/24 açık gibi gösteriyor.
Hepsinde işte yazmadığı için bilmiyorum.
Evet.
Burada
Biz de bunu Instagram'da Belçika Günlüğüm galiba, yanlış olmasın ismi. Hem bir Ayşe Hanım vardı hem de Belçika Günlüğüm diye farklı bir tane bir bayan arkadaş vardı. Ondan gördüm. Ben de yoğurdu evde yapmaya çalışıyorum. Uzun zamandır <laughs> sadece çalışmalarım sürüyor. Henüz tutturamadım. Onda da günlük cam şişede sütler alıyorum aslında. Ama hazır oradaki belki bir bu Jersey sütler oluyor. Onlar olursa daha böyle taş gibi bir yoğurt tutturabiliriz diye düşünüyorum. Böyle. Şimdi ilk durağımız orası. Ondan sonra nereye gideceğiz? Belli değil. Bilmiyoruz.
Boğaz Köprüsü'nü hiç bu açıdan görmüş. <laughs> Boğaz Köprüsü 100 metre olsaydı böyle olurdu demek ki.
Lan arabayla İstanbul'a gelmiş.
Vallahi.
Şu adamlar da sütçü.
Yaklaşık 20 dakikadır 3 dakikalık yol gidiyorduk. Yeni 2 dakikaya düştü. Galiba öndeki araç da süt almaya gidiyor.
Da sütçü arabası.
Ha. Kapalı galiba.
Neyse ki kapalı.
Şu Krefeli daha geç aşkım müsait. Bilen var mı? Daha önce alışveriş yapan var mı? 6.30'a kadar açık diyor ama bu şirketlerin verdiği eko çeklerin geçtiği bir mağazaymış. Coolblue gibi, MediaMarkt gibi. Ama hiç canlı görmemiştik. Online'dan genelde gezdik mağazayı hep. Geldik bir Honbek'ten çıkmışız. Krefeli de burada denk geleceğimi hiç düşünme. İnanmıyorum!
<laughs> İlk defa at. Sen ata binmiş kişisin aşkım.
<laughs>
Niye şaşırdın ata binme?
Çok güzel. Orada bir köy var uzakta.
Aa,
O köy bizim köyümüzdür.
doyuran.
Çok güzel. Doyuran. <laughs> Of, bu kokuyu anca köyü olanlar anlar, köye gidenler anlar. İnek, ahır, tezek, süt. Tam bir köy kokusu. Özlemişim aşkım ya.
Sen ve köy hasreti. Asla ilişkiyemez.
Burası böyle bir yer. Buralara bakın cam şişeleri yere koymuşlar.
Ne var burada bir şey?
Sütleri içine koyuyorlar. Siz bozuk para atıyorsunuz ve sütü veriyorlar. Ben de ilk defa deneyeceğim şimdi. Şöyle bir şeyler koymuşlar.
Ha, tereyağı var.
Tereyağı var, havuç koymuşlar. 2.80 patatesler falan var. Burada da ya kartla ya da nakit parayla ödeme yapıyorsunuz.
Tereyağı kaç para acaba? 100 euro mu ya?
Tartar. İğrenç.
Tereyağı 3 euroymuş, iyi.
İyiymiş.
Süt yok ama ya süt de 1.20'ymiş bir litresi.
Evet, çok uygun. Buraya da normalde ihtiyacı olanlar için koyuyorlar <laughs> diyeceğim. Şaka şaka, yumurta almak için. Boş kutular bırakıyor. <laughs> Of, ne olacak?
Yoğurt var, yoğurt alalım. Onu çoğaltırız. Ha?
Neyle çoğaltacağız? Evde de yoğurt var.
Yok olsun işte yani sample.
Hayır. Bizim yoğurdumuz da ev yapımı.
Ama bu gavur yoğurt. Havuç alalım.
Burası böyle bir yer. Evet, az önce maalesef ilk tercih ettiğimiz yerde süt kalmamıştı. Oradan bir şey alamadık. Tereyağı, bir de birkaç sebze kalmıştı. Şimdi yine oraya bir 7 dakika mesafede farklı bir lokasyona geldik. Burası bilmiyorum ama sanki bir tık daha büyük bir yer gibi seçenek açısından. Yol birazcık bozuk. Şimdi oraya gidip bakalım neler varmış orada da. Çekeyim şimdi size orayı. Bu bölge sanırım böyle bir bölge. Full ufacık bir sera. Welcome bir de bor. Tam köy yolu. Market kısmı neresi orayı anlayamadım ama.
Yoktur. <clears throat>
Burada sucuk falan da satılıyormuş. Onları gördük. Aa, horozcuklar.
Şurası mı acaba orası mı? Şuraya bir yere koyayım bir bakalım. Kapalı gibi sanki.
Ha?
Kapalı gibi.
Orası mı diyorsun? Köylünün köpeği bizi algıladı. Aman Allah'ım, tam bir köy kokusu, inanılmaz. Şöyle.
Bir alan kulu.
Vallahi bir Allah'ın kulu da yok yani. Sesler geliyor ama.
Şuraya tuvalet koymuşlar. Ne? <laughs> Şaka mı?
Neyse toprak
Sanki böyle ev gibi bir şeylerin içinde satıyorlarmış gibi hissettim ama.
pencereden.
Pencereden. <laughs> Ayol bir süt alacağız be.
İzci çocuklara bak.
Sizi gidi izciler. Evet, bugün neredeyiz?
Mehele.
Mechelen. Süt diye yola çıktığımız bu yolda Türk marketini konuştuk. Dörbe'yi konuştuk. Ama kader bizi Mechelen'e getirdi. Gelir gelmez kiliseye atmamız kendimizi. Çok güzel hediyeliklermiş ama ilk defa bir kilisede böyle görüyorum hediyelik. Bu abla süt mü satıyor sence burada?
Kim? Süt mü satıyor? Okunmuş.
Allah-u Teala karşımıza çıktı.
Şimdi merak ediyorsunuz tabii ben 1,5 aydır neredeydim, neler yapıyorduk. Geldik, normal vloglara devam ediyorum falan. Kocam neden kel, ben neden sarışınım? Anlatacağım. Bunları da bir ara anlatacağım.
Diyormuş. Senede iki defa, bir Nisan'ın Mart'ın sonu gibi oluyordu. Bir de Ekim'de mi ne? Anca o zaman burasını açıyor çocuklar falan. Tiyatro şeylerini geliyorlarmış.
Ha, o kadar da şey değildi yani, sanki tiyatro şeyleri kullanılmış ve oraya depolanmış gibi.
Yani öyle de bilmiyorum. Orayı onları kullanan yapan kişinin babasının babasının babası birkaç kuşak yapmış hazırlamış onları. Şimdi böyle çocuklara falan gösteriyorlarmış.
Çok güzeldi ama dokundun mu? Süngerden yapılmıştı çoğu.
Değil mi?
Hı. Sünger ve kağıttan. Yani öyle çok malzeme kullanılmamış. Ama çok güzel ve gerçekçiydi.
Yani şey kullanılmıyordur da müze gibi yapmıştı.
Tam çekemedim videoya. Evet, aynen. Biz Mechelen'deydik en son. Mechelen'den çıktık yaklaşık bir saat orayı turladıktan sonra. Bir Türk marketine gittik. Türk marketinden alacağımız etimizi, kıymamızı aldık. Alışverişimizi yaptık, turşumuzu aldık. Şimdi evimizin oraya gidiyoruz. Evimizden sonra da nereye gideceğiz kocam? Bugün yemeğimizi dışarıda yemeye karar verdik.
Sanırım Vietnam mutfağından
Bir Vietnam mutfağına gideceğiz, evet. Ramen yiyeceğiz.
ramen ve curry.
Körili bir şey yiyeceğiz. Aldıklarımızı eve bırakacağız. Arabayı da eve bırakacağız. Metro ile ulaşımı sağlayacağız. Restoran 6'da açılıyormuş bu arada. Saat 5 şu an.
Brüksel meydanı gezer miyiz bilmiyorum. Direkt restoranta mı gideriz yoksa?
Yiyelim sonra merkeze gezmeye gidelim.
Oo, yiyelim sonra merkeze gezmeye gidelim. Mantıklı.
Zaten 5 olmuş saat. Evde pikniktir. Az dinlence.
Mantıklı.
Bir çay molası.
Evet. Kocişkoma bir nane limon çayı. Ayna grubunun solisti <laughs> biraz rahatsızlandı.
Sesi bozuk.
Sesi bozuldu. <laughs> Biraz boğazlarında bir kırçıllanma.
<laughs>
Of, geçen sahura kalkacağım diye kalktım yani sahura güya ben. İmsak vaktine kadar sahurun bitmesi lazımmış. Bunu benim hafızamdan kim sildi? Ben de sanıyorum ki imsakta kalkarız güneş doğana kadar. <laughs> Burada ezan vaktini tutturamadığım için.
Şeyciler öyle yorum yapıyor diye o aklımda kaldı herhalde.
Yok, ben namazla karıştırdım onu ya.
Yok hocam, namazdan ziyade eskiden yani <laughs> saatin olmadığı dönemlerde güneş <laughs> doğmadan önce hadi yarım saat, bir saat.
<laughs> Ben bayağı çünkü dikkat ederim öyle şeylere.
Yaşar Nuri Öztürk.
Hı, rahmetli. Öyle bir şey yaşadım yani. Bir olsun, kahvaltıyı erken yapmış <laughs> olduk saat 7'de falan. Türkiye'deydim. Neden aniden Türkiye'ye gittim? Neden Türkiye'de vlog çekmedim? Zaten bu Şubat ayı sonunda bizim Türkiye'ye gitme planımız vardı. Çünkü eşim saç ektirecekti. Daha sonrasında ailemde yaşanan, daha doğrusu dedemde yaşanan bir rahatsızlıktan dolayı ben erken gitmek durumunda kaldım. Ayın 11'inde gittim. Mart 11'de geri döndük. Tam bir ay Türkiye'deydim. Eşimin saç ekimi oldu. Şu an 11. gününde falan. Çok iyi, çok güzel, çok böyle sıkıntısız bir süreç geçirdik. En korktuğum süreç de oydu. Derken ben de o sırada saçımı boyattım. Çok fazla ombre modaları geldiği için o ombre kısmına ben denk gelmiştim ve istediğim bir sarı, istediğim görüntüdeki sarı olmamıştı. Bu yine böyle diplerim kendi, böyle buralarda çizgi çizgi duran şey bir sarı. Renk olarak doğal olmayabilir ama görüntü itibariyle benim istediğim o doğal sarı. Çünkü bu eskilerde röfle, meçler, işte balyajlar çok güzel yapılıyordu. Şu an artık o kadar yok ve sanıyorum ki yapabilen de yok. Ancak böyle işte işin ehli, yaşı olan eski ustalar yapabiliyor. Öyle gittiğim bir kuaför de vardı. Ondan da memnunum bu arada. Derken neyse saçımı bu şekilde yaptırdım. Anadolu yakasında bir kuaföre yaptırdım. Merak edenler için isim paylaşabilirim yorumlarda. Siz nasıl buldunuz? Yakışmış mı rengi, şekli, şemali? Şu an birazcık kabarık kabarık olduğu için model çok belli olmuyor ama Nasıl buldunuz? <laughs> Şimdi Brüksel meydanın oraya geçeceğiz. Metro ile geçeceğiz oraya. Hem trafiğe kalmamak için hem de ulaşım daha kolay oluyor. Çünkü tam karşım şu an metro, arabayla gidip gelmek çok sıkıntı. Böyle. Devam edelim.